Aa! Oh! <laughs> Ela sana çarpıyor bunlar. Çok güzel bir oyun parkına geldik biz bugün. Ela çok eğlenecek. Nereye oturdun sen? Ela, bak şurada kocaman bir kaydırak var. Gidelim mi oraya? Hadi koş. Koş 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 koş. Hadi ben seni burada bekliyorum. Hızlıca çık. Az sonra da şuradaki yanardağa binsin Ela. Ela hadi gel. Koş. Hadi hadi hadi. Aa! Çok güzel kaydın. Aferin sana. Bir de ablanla beraber şuraya çıksana. Aybala beraber çıksanız oraya. Evet. Ela. Nereye gidiyor bu şaşkın kız ya? Top havuzuna gitti. Kız niye buraya geldin? Ablanla beraber yanardağa gidecektiniz.
Evet, hadi
O Ela'ya uygun mu acaba? Hadi.
Bak çocuk çıkıyor bir tane abi.
Evet. Hadi. Ela, Ela. Sen nereye kaçıyorsun? Ela. Neredesin? Ay Ela seni kaybedeceğim ben şimdi ya. Ablanı mı arıyorsun? Seni kaybedeceğim diye çok korktum.
Ablam.
Ablan çağır. Bu kız yine topların yanına gitti ya. Burayı çok seviyor galiba. Ela yüzüyor musun toplarla? Hadi Aybars'ın yanına çıksana sen de. Beraber kayın hadi. Hadi kayın. Aynı anda kayın hadi. Aa Ela nasıl kayıyorsun?
Getirmeyin, getirmeyin.
Aybars da kayıyor şimdi. Hadi kay. Ay.
Ela, Ela. Ela sen buraya tırmanabilecek misin? Evet, yapacaksın. Aferin sana. Ela şimdi buradan kayacak. Acaba çıkabilecek mi? Aa, çıkamadı, geliyor. <laughs> Ela çıkamadın ki.